Merhaba arkadaşlar, bugün size Avenir'in S üç yüz dokuz X modelini tanıtacağız. Kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu içerisini açtığımız zaman kullanıcı kılavuzu, bir adet sticker, montaj aparatında destek olacak belgeler mevcut. Cihazımız bu şekilde. Bağlantı bölümlerini göstereyim. Resetleme düğmesi, power adaptör girişi, Ethernet girişi. Cihazımızın üç adet kamerası bulunmakta. Hafıza kartını da hemen burada bulunduğu bölümde takılıyor. Yanındaki de reset düğmesi. Kutu içerisinde ayrıyetten montaj aparatı, dübel seti ve adaptörü bulunmakta. Şimdi birlikte kurulumunu yapmayı deneyelim. Bunun için adaptörünü takıyoruz. Cihazımız enerji aldıktan sonra P T Z kalibrasyonunu gerçekleştirmesi için biraz bekliyoruz. Enerji aldığı için şu an P T Z kalibrasyonunu gerçekleştiriyor. Birazdan kurulum işlemlerine başlayacağız.
Yo, look at this family, a work of art. Each thread is strong from the start. Grandma's tales, they light up the room. Grandpa.
Şu an kalibrasyonunu bitirdi. Daha önceden kurmuş olduğumuz OKAM Pro uygulamasını açıyoruz. Şu şekilde. Hesap oluşturup OKAM Pro uygulamasına giriş yapmanız yeterli. Gmail hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Hemen buradan artıya basıp cihazımızı ekleyelim.
Please use app to configure Wi-Fi.
Cihazın üst tarafında bulunan Q R kodunu okutuyoruz.
Select the Wi-Fi network you want to connect to. Please check whether the device supports five G Wi-Fi.
Aynı ağ ve Wi-Fi alanında bulunmanız gerekiyor. Cihazı zaten otomatik olarak gördü ve bip sesini duyduk. Bu bip sesini duymamız demek cihazı bulup bağlantıyı başlatıyor anlamına geliyor. Şu an bağlantıları gerçekleştiriyor. Evet, kurulumumuzu gerçekleştirdik. Burada herhangi bir ön ad, isim vesaire verebilirsiniz. Başlangıç olarak ben ofis olarak belirleyip kameraya bağlanıyorum. Sonra gidiyorum. Tamamlandı.
İsterseniz bulut için ayarları tıklayıp bulut kaydında satın alabilirsiniz. Ben şu an satın almadan başla diyorum. Gördüğünüz gibi uygulama içerisinde kameranın görüntü alabileceğimiz bölümünü gösterdi. Play tuşuna basarak görüntüleri bu şekilde alabiliyoruz. Aşağıda bulunan çeşitli ayarlardan kameramızın kullanabileceğimiz alanlarında ilgili ayarları yapabiliyoruz. üç ekran ve üç kamera bulunmaktadır. Sağ sol sabit, aşağıdaki P T Z, sağa sola yukarı ve aşağı şeklinde. Hareket algılaması özelliğini, e, tıkladığımız zaman insansı hareketleri algılayabilir. Size resim çekerek fotoğraf gönderebilir. P T Z ayarından yukarı, aşağı, sağa sola şeklinde bulunduğunuz konumdaki görüntüleri alabilirsiniz. Tur atma modu mevcuttur. P T Z düzeltme ile de kalibrasyonu bozulmuş olan, e, P T Z başlığı düzeltebilirsiniz. Siren özelliği ile bulunduğunuz bölgede siren çalmak istiyorsanız siren çalabilirsiniz. Beyaz ışık dengesi mevcuttur. Şu an ışıkları açtı mesela. Karanlık bir ortamda ışıkları yakarak gayet düzgün bir görüntü alabilirsiniz. Burada ekran görüntü al menüsü mevcut ve kayıt menüsü mevcut. Bu mevcut görüntünün ekranını alır. Kayıt menüsü ile, e, mevcut görüntüyü telefonunuza kaydeder. Gece görüşü ayarları mevcut. Buradan bulunduğunuz ortama göre gece görüşü ayarlarını yapabilirsiniz. Uzak ve yakın odak ayarı aynı şekilde. Cihazın on x zoom'u mevcuttur. Kişi takip edebilirsiniz. Ee, on iki metreye kadar yükseklik çok fazla olmayacak şekilde kişi takibi özelliğiyle bulunduğunuz bölgedeki kişilerin takibini sağlayabilirsiniz. Kişi takibi ve insan çerçevesi modunu aynı anda açmanız gerekiyor düzgün çalışabilmesi için. Buradan ters çevir ayarıyla da kameramızı kullanabilirsiniz. Şimdi diğer ayarlara göz atalım. Buradan cihaz ayarlarına bastığımız zaman cihaz adı belirleyebilir. Cihaz ses seviyesini belirleyebilir. Daha sonra video yönetimi vesaire gibi ayarları da yapabilirsiniz.
En altta bulunan paylaş butonuna tıkladığınızda cihaz uygulamasına üye olmuş kişileri Q R kodunu paylaşarak veya Gmail hesaplarını yazarak cihazın görüntüsünü diğer kullanıcılarla paylaşabilirsiniz. iki yüz elli altı gigabayta kadar hafıza desteği mevcuttur ürünümüzün. Buradan kayıtları ve ilgili ayarları yönetebilirsiniz. Zamanlama yönetimiyle de cihazın mevcut zamanlamasını ayarlayabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kameramız bu şekilde. Avenir'e bekleriz.